Merhaba, ben Selda Gamzeli. 10 Yaş Genç'in yeni bölümünde sizlerleyiz. Bu hafta değişim için bize başvuran isim Meltem Özmen oldu. Yine yalnız bir kadın, zorlu bir hayat. Arta kalan ise yorulmuş bir ruh ve yıpranmış bir görünüm. Ama hepsi bizimle birlikte değişti ve ortaya muhteşem bir sonuç çıktı. 10 Yaş Genç tüm güzelliğiyle başlıyor.
Bizi girişte güler yüzüyle karşılıyor sunucumuz. Cilde en uygun bakıma karar vermek için cilt analiz cihazının bulunduğu kata çıkıyoruz.
Evet.
Evet, ben kararımı verdim.
Tamam.
Haydi geçelim.
Geçelim.
Ben sana bugün kolajen bakımı yapmak istiyorum. Hem o cilt sıkılığını artırmak için, hem çok daha ferah, çok daha ışıltılı, parlak bir cildin olması için, hem de cildinin biraz nem kazanması için. Öncesinde bizim kendi özel protokolümüzle cilt temizliğine ve aynı zamanda cilt yenileme olan işlemimize başlayacağız. Sonrasında da sana harika bir kolajen maske uygulayacağız.
Tamamdır.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Hazırım.
Haydi Çağla'cığım başlayalım. Evet, cildimizi temizledik, tonikledik. Şimdi siyah nokta temizliğine başlıyoruz. Dermopeel cihazımızla. Burun bölgesinde ve çene bölgesinde yoğun miktarda vardı. Onları temizleyeceğiz şimdi. T bölgen çok yağlıydı. Ondan dolayı bir arındırıcı maske uygulayacağız. Ara maskemiz bu. Kil maskesi.
Maskenin ardından 5 ayrı serumdan oluşan yüz temizleme protokolüne geçiliyor. Etkili serumlar sayesinde derinlemesine temizlenen cilt hem sıkılaşacak hem de gençleşecek.
Nemlendirme aşamasından sonra evet maske aşamasına geçeceğiz. Meltem'e bugün kolajen maske uygulayacağız. Evet, bu kolajen maskeyle tüm o uyguladığımız serumların çok daha derine inmesini, itilmesini sağlayacak aslında. Maskeler bu işe yarıyor daha çok. Şimdi LED terapiye geçeceğiz. Maske üzerinden yapacağız bunu. Kırmızı LED cildin yatışmasını sağlayacak. Artı elastin ve kolajen liflerini uyarır. Mavi LED terapide sebum salgısını dengeler. Akneye sebep olan o cilt yağlanmasını azaltır. Gözeneklerin sıkılaşmasını sağlar. Evet, sen uyuyabilirsin. 15 dakika sonra aşağıda görüşmek üzere. Finale doğru yola çıkıyoruz.
O kadar.
Meltemciğim saatler olsun, şifa olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Harika. İnanın harika. Yıllardır hiç yaptırmamıştım cilt bakımı. Aynalarla barışığım artık.
Aynalarla barışma vakti o zaman.
Evet.
Ben de sana harika bir ayna hediye ediyorum.
Kesinlikle. Aa, çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonra istediğin kadar aynaya bakabilirsin. Şimdi finale doğru saç, makyaj, kuaför, kıyafet, efsane bir Meltem geliyor.
Tamam, anlaştık.
Haydi gidelim o zaman.
Gidelim.